Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. LYS denemelerimizin 5.sinde birlikteyiz. Şimdi bir arkadaşın hava sürtünmesiyle alakalı galiba böyle değişik şeyler orada geliyor. Evet, gerçekten de hız zaman grafikleri böyleymiş. Yeterince yükseklikten bırakılıyormuş. Buna göre işte kütleler arasındaki ilişki nedir? Bir kere senin burada bilmen gereken şey şu. Aşağı doğru seni hızlandıran kuvvet mg, durdurmaya çalışan kuvvet de hava direnci kuvveti de bu. Bu ikisi birbirine eşit olduğu zaman artık hızlanmayı bırakıyorsun. Limit hıza ulaştık diyoruz. Buradaki limit hız değeri de bu. Burada bak mesela V var, 2V var, 3V var. Onlar gelmiş. Şimdi bize yarıçapları birbirine eşit dedi. A gitti. Ondan sonra yani katsayıda da sıkıntı yaratmıyoruz. Genelde bunu not alsaymışım iyiymiş. Bu da gitti, bu da gitti. Şimdi o zaman kütle dediğin şey V kare ile alakalı olacak. Kütleleri söyleyin diyecek. Buna M dersem buna 4M diyeceğim. Buna da 9M diyeceğim. Hatta böyle gidecek. Z'ye göre takılacağız. Evet. Z şampiyon oldu. Hemen direkt Z, Y, X diye gidiyorum buradan. Evet. Şunu hatırlamazsan olmuyor mu? Evet. Şimdi daha kasnak ne yapabiliriz diye düşünmüşüz. Yuvarlanarak ilerleyecek bir vatandaş var. Birbirine iple bağlanan eşit kütleli K silindiri ile L cismi şekildeki konumlarda tutulmaktadır. Cisimler serbest bırakılınca K silindiri ve kaymadan yuvarlandığına göre L cisminin yere çarpma hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. Eşit kütleli olduğuna dikkat. Bu burada yere çarptığı zaman arkadaşlar hızı V ise, yani bu kadar geldi ya, bu da buralara bir yere gelecektir. Bunun da hızı V olacaktır. Yalnız bak dikkat şimdi. Ben burada MGH kaybediyorum ya. Bu bir. Ben kaybettim. Başka kimse kaybetmedi. Bu yatayda takılıyor. Burada o zaman galiba 1 bölü 2 M V K'nın karesi diyeceğiz. Yani şu K için olacak. Şöyle bir şey. Bu K için. Artı bir de bu dönerek ilerlediği için 1 bölü 2 I omega'nın karesi yapacağız. Bu da K için. Bak bu da K için. Hem öteleme var hem dönme var. Artı bir de vatandaş yazık yavrum dümdüz L. 1 bölü 2 M V kare de 10'a. Bu da kim için oldu? L için oldu. Şimdi kütleleri birbirine eşit falan filan dedi ya, bak M'ler gidiyor bak temiz. Bak, gidiyor bak gidiyor bak. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bak burada M var sanki değil mi? Bekleyelim biraz o zaman. Şimdi burayı açmamız <laughs> gerekecek. Bunu açsaydım iyiydi. 1 bölü 2 çarpı I'sını verecekler. Bak bana silindiri verdiler. 1 bölü 2 M R kare diyeceğiz. Allah'tan bu gitti. Sonra bu gitti. R kare var. Çarpı omega'nın karesi. Şimdi dönerek ilerlediği zaman biz şöyle bir şey yazabiliyoruz çembersel hareketten. Buradan omega'yı çekerseniz arkadaşlar V bölü R gelir. O zaman ben bunun yerine V kare bölü R kare yazabilirim. Bu çok havalı bir şeydir. Burayı bakın neye dönüştürdü? 1 bölü 4, yani 1 bölü 4 V kareye dönüştürdü. Şimdi burada G belli, H belli.
V kare. Burada da V kare, V kare yere çarpma hızı. Buradan ellerinizden öper diyorum. Burada önemli olan K ile ilgili bu taklayı atmaktı. Seviyoruz sizi. Şurada gülücüğü yani yaparak affınıza sığınıyoruz. Yani sadece işlemini yapacaksın. Evet. Affedin vallahi, kusura bakmayın. Mümkün olduğunca videoları kısa tutuyorum. Orada çarpma bölmeyi yaparsın. Olmadı bana mesaj at, ben yapayım yani. Şimdi X ve Y gezegenleri bir yıldızın çevresinde aynı eliptik yörüngede dolanmaktadır. Pekala. R2 daha büyükmüş. Görüyoruz. Hani güneşi bu tarafa daha yakın çizmişiz. Şekildeki konumdan geçerken yargılarından hangileri doğrudur? Gezegenlerin açısal hızları eşit falan değildir arkadaşlar. Gezegen yani güneşe yaklaştığı zaman hızı artar. Uzaklaştığı zaman da hızı azalır. Dolayısıyla burada yani omega açısal hız diyor ya, omega x kesinlikle büyüktür omega y diyebiliriz. Eşit falan değil. Bu gitti. 1 gitti. Pat küt gitti. 2 doğru galiba. Gezegenler eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Bu Kepler'in zaten ikinci yasası, alanlar yasası. Zaman aralıkları eşitse taranan alanlar da eşit oluyor. Bu artı. Evet, X'in çizgisel hızı Y'ninkinden büyüktür. Zaten bunu söyledik. Yaklaştıkça çizgisel hız artar dedik. Bu da doğru. 2 ve 3 bizim için yanıt oldu. Evet, devam edelim bakalım. Mümkün olduğunca videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Şimdi bir momentum sorusu. Bu belli bir momentumla gelip bu takoza saplanıyor. Şimdi bizim burada bir momentum korumamız lazım. M çarpı V ile geldin sen eşittir. 10M olduk. Çok şükür. Ortak hızımız var. V üssü. V üssü de buradan V bölü 10 diye gelir. Bu bir. Sonra burada enerji korunumu var. Bak burada enerji var. Tamam. Biz buna bağlı olarak geliyoruz ya şimdi. Diyor ki işte sistemin çekim potansiyel enerjisi en çok ne kadar artmıştır? Şimdi buradaki potansiyel enerjiyi sorarsan şimdi EK diyeceğiz. O da eşittir MGH olacak. O zaman sen bana kinetik enerjiyi yaz. Kim bunlar? 1 bölü 2 10M çarpı V kare bölü 100. Böyle bir şey geldi. Şundan şu gitti. Neden böyle yaptım? Bak şimdi başlangıçtaki enerjiye bakar mısın? 1 bölü 2 mv kare. Başlangıçtaki sermaye buydu. Kinetik enerji buydu. Şu anda 1 bölü 2 mv karenin onda birine bakıyoruz. Madem onda biri, o zaman potansiyel enerji de ona göre olacaktır. Evet. Şimdi bir tane manyetizma sorusu var karşımızda. Ne olmuş? Çerçeve önce 1, sonra 2, sonra 3 ayrı ayrı 90 derece döndürülüyormuş. Peki, peki. Yani yeterince büyük bir manyetik alan içerisindeyiz. Bir kere öncelikli olarak onu söyleyelim. Sen ne yaparsan yap, şimdi hangi hareketi yaparsan yap, 90 derece döndürdüğün zaman arkadaşlar manyetik akı azalır. Hangi manyetik akı azalacak? Çarpı şeklindeki manyetik akı azalacak. Kaçışın yok yani bunda. Çarpı şeklindeki manyetik akı azalırsa buradaki kapalı çerçeve buna engel olmaya çalışacak. Yani çarpı şeklindeki manyetik akı azalıyorsa ben bunu arttırmaya çalışacağım. Neyi arttıracağım? İçeriye doğru olan hani manyetik alanı arttırmaya çalışacağım. O zaman da böyle bir şey olacak.
Şimdi yani böyle bir şey derken oluşacak olan indüksiyon akımının yönünden bahsediyorum yani. Bak buralarda karışıktır ha. Gene buralarda da sıkıntı varsa mutlaka manyetizma oynatma listesinde yani indüksiyon akımı başlığına, Lenz yasasına bir bakın derim yani. Böyle tek soru üzerinden olmasın sıkıntı yaşıyorsan. K'dan L'ye doğru olmak. Ha, güzel, 90 derece döndürüldüğü zaman evet döndür. Evet tamam işte böyle oldu. K'dan L'ye doğru oldu. Hangisinde olmadı ki? Hepsinde oldu. Böyle bir güzel oldu. Ne tarafa doğru döndürdüğünü de söylemiyor zaten. Azalıyor diyor. Arttırmaya çalışacağız. K'dan L'ye doğru olacak bu yani. Güzel olur bu. Devam edelim bakalım. Başka neler gelecek karşımıza. Ha, bir tane düz ayna var. Geldi böyle. Şöyle şöyle yaptı. Şöyle şöyle yaptı. Buradan böyle takıldı gitti. Vay canına. Tamam. Ne dedi? Buna göre düz ayna olmasaydı. Şimdi buradan şu noktadan yansıyıp da şöyle iki birim yukarıya gittin ya. O zaman iki birim aşağı gidecektin. Şöyle yapacaktın. Bütün bu yaptıklarını aynen taklit edecektin. Burada bak buradan gelip bir bölüm öteye gittin ya. Buradan da böyle gidecektin. Mis gibi. Kimden çıkacak? Hop 4'ten çıkacaktı. Çok temiz soru. Çok da güzel bir soru. Yani düz aynanın olayı simetriye almasını göstermişiz burada. Güzel olmuş bence. Oo bu ne ya? Yani havalı bir şey yapalım derken gözünü mü çıkarttık acaba? Birbirine bağladığı iki tane yay var anladığım kadarıyla. Bu böyle gelmiş, aynen iletilmiş, kendi de takla atmış. O zaman burası hafif yay, burası ağır yay. Yani öyle bir durum mu oldu, ne oldu? Ya da bilmiyoruz yani şu anda. Takla attığına göre böyle bir şey var. Yani bir mi olur, iki mi olur, zart mı olur, zurt mu olur? Görelim bakalım. T süre sonra. Şimdi böyleymiş. T süre sonra buraya gelmişiz. Şimdi burada ne yaptı? 2x gitti. X de dolandı. O zaman 3x eşittir V, ne diyeyim ben buna? VK diyeyim ya. Yani buna ya da buna 1 numara diyeyim, buna 2 numara diyeyim. Tamam mı? V1 çarpı T süre dedik. Şimdi buraya kadar T sürede geldi. Dikkat. Buraya kadar T sürede geldi. Buradan sonrasına bakmanız lazım. Şimdi burası 6x'e bak. Bilmiyorum bunu. Şimdi burasını x üssü diyorum. Bilmiyorum. Dikkat. Şuradan da aşağı inmek istiyorum. Burası x üssü. Burası x. Yani burası da ona göre bir şey bir şey. Yani adamın aldığı yol belli değil şu anda. Yani tamamı 6x ama bakacağız artık ona. Şimdi ben burada böyle bir şey yaptım. X üssü eşittir. Hala da şimdi buradan buraya t sürede geçeceğiz ya bak onda 2t süre demiş. Ona da dikkat edelim. Buradan bu tarafa x üssü dedim. Hala v1 çarpı t diye yazdım. Bunu da böyle bir belirteyim. Şimdi bunu böyle yapınca tabii güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi bakarsak bu böyle. Bu da bu tarafa doğru baktığımız zaman burada gidecek. Şimdi bunun aldığı yol da böyle geldi. Yani böyle bir şeyler oldu. Yani bu tarafa doğru geldi. Bu böyle iletildi anlamında. İşte 2T anında da böyle bunu öylesine çizmişiz. Böyle bir şey yapmışız.
Şimdi burada ne söyleyeceksin? Burası da T ise, burası da T ise. Şimdi bu arkadaşın 6x, x var. Bu aldığı yolda o zaman hani 5x eksi x üssü şeklinde olacak. V2 çarpı T diye bunu da böyle yazacağız. Yani böyle bir durumumuz var ama bunu bir ifade etmemiz gerekecek. Yani şimdi V1 çarpı T dediğimiz şey 3x ya, bak şimdi burası 3x oldu. Bunu yerine atmak zorundayız. V2 çarpı T de V2 çarpı T de 2x yani şeklinde geldi. Ben 3x gidiyorum. Dikkat. V1 ile 3x gidiyorum. Bu ise 2x gidiyor. O zaman ben şampiyonum. Bu daha iyi oldu. Şimdi şurası akıl karıştırmasın. Sadece bunu iletmek için yaptım ben. Hani buradan bu tarafa geçti ya. Yani bunun da bu tarafa geçtiğini anlatmak için yaptım. Evet, güzel sorudur bu. Yani her an yanlış yaptırmaya müsait bir şey. Bir tane Young deneyi ile ilgili soru geldi bak şimdi. Şimdi şekildeki Young deneyi düzeneğinde perde bir konumundayken P noktasında ikinci aydınlık saçak oluyor. Güzel, ben delta S bölü D eşittir X bölü L diye takılayım. Şimdi burada P noktasında ikinci aydınlık var. Burası o zaman hani burada K lambda terimini kullanıyoruz. Aydınlık saçak dendiği için hani delta S eşittir K lambda olur. Bu sayısı hani sayma sayısı 3. 5. anlamında. Şimdi ikinci aydınlık dersen 2 lambda geldi buraya. Temiz. Yani aynı noktadan bahsediyor bir de. Şunlar bunlar bak X aynı, işte L var, D var. Bir de yer değiştiriyor. İkinci konuma getirilirse ne olur dedi. Şimdi ben o zaman şöyle yapayım. Yani delta S1 çarpı L eşittir delta S2 ikinci durumdaki yani yol farkı. Bunu bu tarafa alınca burası 2L oldu. L'ler gitti. Şimdi buraya baktığımız zaman burası 2 lambda eşittir. Yani ne dedik? Yani D'leri M'leri aynıydı. Ondan sonra delta S2 çarpı 2. Şunlar da gitti. Bu lambda böyle oldu. O zaman birinci aydınlık oldu. Temiz oldu yani. Evet. 1 çıktı. 1 lambda çıktı. O da yol farkı olarak birinci aydınlığa denk geldi. Enerjisi E, momentum büyüklüğü P olan bir X ışını fotonu serbest elektrona gömüyor. Gene bir Compton sorusu. Şöyle bir elektronumuz var. Bu elektron tabi bu tarafa gidiyor. Ben de çarptıktan sonra diyelim ki böyle bu tarafa doğru gittim. Bu yani şekli yapmakta fayda var. E var, P var. Bunlar doğru orantılı. Elektronun çarpmadan kazandığı enerji yani E bölü 40 oluyormuş. Şunu bir yazalım. O zaman 40'a bölüp de birini buna verdiysen sen burada 39 E bölü 40 yani sonuçta enerji olarak gelecek. Ve bakın şunu söyleyelim, fotonla ilgili olarak momentumunun büyüklüğü enerjisinin büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Buna da dikkat. Yani E dediğin şey P oluyorsa bununla orantılı olan da tabii ki de 39P bölü 40'tır. Birebir orantılıdır arkadaşlar. Bak bundan bir önceki denemede de galiba benzer bir şekilde ama bu sefer dalga boyu üzerinden gelmedim. Sordum. Çok önemlidir.
Kara cisim ışıması, yani her cismin sıcaklığına bağlı olarak yaptığı ışıma ve buna bağlı olarak gelişen özelliklerden bahsedeceğiz. İşte kara cisim ışıması ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Her madde 0 Kelvin'in üzerinde olduğu sürece sıcaklığına bağlı olarak ışıma yapar. Ona da dikkat. Isıttıkça, sıcaklığı arttıkça dalga boyu da tabii ki de kırmızıyla. Mesela toplu iğneyi ısıtmaya başlasan ocakta ilk önce kırmızı görürsün. Sonra ısıttıkça ısıttıkça eğer ocağın gücü yetiyorsa sarıya doğru dönmeye başlar. Haberiniz olsun. Sıcaklığı arttıkça tepe nokta. Ya şöyle bir grafik var ya, onu bir çizebilir miyiz? Hani şöyle bir şey yapıyoruz. Yani bu burası olmadı. Şöyle bir şey oluyor. Sonra şöyle bir şey oluyor. Hani giderekten sıcaklığı arttıkça sonuçta yani olayın dalga boyu daha küçük dalga boylarına doğru kaçar gider. Daha kısa dalga boyuna kayar. Doğru. Bu laf doğru. Işıma gücü sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklığı arttıkça o da artıyor tabii ki de. Doğru. Sıcaklık azaldıkça yaydığı toplam enerji azalır. Tam tersini söyledi. Doğru. Saklanıyor herhalde. Işıma şiddeti sıcaklık azaldıkça azalır. Gene doğru. Ama sadece tek renkli ışık yayar deme. Birden fazla dalga boyundan bahsettik. Yani böyle bir şey olamaz. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Evet. Dinlediğiniz için teşekkürler.